Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni yeni bir video ile sizlerleyim Arkadaşlar geçen videoların başlangıçları Meyriban Çift'ten, Nisan Atagül Kadir Tanrı'dan yeni görüntüler geldi Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum Umarım videomu beğenirsiniz Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum ve abone olma unutmayın lütfen arkadaşlar Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Zahmetimle kalın